Selamünaleyküm Doruk Stratejisi izleyenleri. Uzun zamandır Age of Civilization 2 çekmiyoruz. Age of Civilization'da isim değiştirdi. Age of History 2 diye bilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır oynamıyordum. Şimdi ne yapsam acaba diye düşünüyorum ama. Bakalım ordu durumlarımız nedir? Hemen bir sınır ordularımızı bir kontrol edelim. Basalım hocam, böyle hazine yok. Hayda. Hocam hazine yok. Hemen şu puanlarımızı araştırma, geliştirme çok önemli hocam. Hemen araştırma. Sonra şunlara da birer basalım. Altyapı çalışmaları. Şimdi bize boyun eğecek ne var? Kim var? Keşmir boyun eğer hocam. Hemen bir ultimatomumuzu gönderelim. Şu eyaletleri bize bir ver. Aferin, böyle akıllı olacaksın, tamam mı? Şimdi onları bir ne yapalım? Ne derler? Onları bir asimile edelim hocam. La ben mi göremiyorum ha? Bunları bir onayla. Çok güzel. Yani şu an para biriktirmeye çalışıyorum. O yüzden ordu basacağım da para biriktirmenin derdim. Şunların ikisini, üçünü aynı anda tokatlayabilir miyiz? Deneyeceğim. Ultimatom gönder hocam. Şimdi vasallaştır deyince bekliyorsun artık, o ne kadar bekliyorsan. Ultimatom gönder. Ama eyaletleri isteyince hemen veriyorlar. Tabi ordunun güçlü olması lazım. Şimdi sen 4 vilayet misin hocam? Puppet misin sen yoksa? Yok değil. Puppet değil mi? Yanlış dedik. <laughs> Ne yapıyorduk? Şimdi hakaret ediyorduk. Aramızı -10 yapmamız lazım. Şimdi hemen bir hakaret körüm ha. 1 ettik, 2 ettik. Tamam. O ultimatom gönderecek kıvama getirdik. Şunları bir tokatlayalım hemen. Tokatçı Doğan'ım ben ha. İyi tokatlıyoruz bugün de. Allah bereket versin. Böyle ufak ufak yerleri biz bir tokatlayalım. Sonra para birikiyor bu anda. Hemen. Yo, tamam.
Hakaret et hocam. Bir ettik, iki ettik, kıvamına getirdik. Şimdi siz ufak ufak devlet hayırdır oğlum? Koskoca Hun İmparatorluğu'nun hemen altında ufak ufak devlet mi? Şimdi bu oyunun zorluğu ne biliyor musunuz mu? Lafım yarıda kaldı ama. Roma İmparatorluğu var hocam. Oyunun birincisi. O böyle Avrupa'nın hepsi onda şu an. Böyle Kuzey Afrika hepsi onda. O yüzden biz şunla ilişkileri bir geliştir bakın. Evet. Biz bununla ittifak olacağız. İkimiz buna dalacağız. Ya da bunu ben kendim ele geçireceğim. Kendim dalacağım. Artık bilmiyorum nasıl bir politika izlerim ama. Şimdi biz bunu bir tokatlayalım değil mi artık? Bir para lazım. Para yok. İşte para olsa tokatlarım. Hemen tokatlayacağız da. Tokatlayalım yani. Çinlere gıcığım zaten Doğu Türkistan meselesinden dolayı. Bir de korona çıkardılar başımıza. Biz mendebur herifler. Ama ırkçılık yapmamak lazım yani. Hepsi öyle mi? Değil. O zaman Çin hükümetine gıcığım hocam. Aykın mı? Irkçılık yapmaya. Şimdi bunlar biz bir asimile edek. Asimile etmek zorundayız. Yani gerçek asimilasyon gibi düşünme. Parti propagandası gibi bir şey düşün yani. Bizi desteklemesi asker vermeler lazım. Asker yağım hocam. 400 az kime yetsin? Sen şunları bir standart yap bakın. Olmadı daha çok basarız ya. Para yok. Bitti. Aha 3 tane aldık. Bizim niye paramız yok? Allah Allah. Bizim niye paramız yok? Bak bakayım ordu bir yerde fazla mı kaçırmışız? Şurada ordu var. Güzel. Şurada fazla ordu var. O kim la? Çin ordusu ne arıyor benim topraklarımda? Şimdi bu Ming hanedanlığında ilerlersek Han değil mi? Han hanedanlığını tokatlarsak dehşetül vahşet bir güç olacağız hocam. Para yok. Para ver, para ver. Ne diyor? Yamato.
İlişkileri geliştiriyoruz değil mi hocam? Az önce o da geliştirmek istediğini beyan etti. İttifakül madifakül yapalım mı? Nerede? Aha, bir deneyeyim la şansım, birleşiriz belki. Yok yemedi. Ona kabul etseydi tek devlet oluyorduk. Ya işte böyle. Önce ittifak diyelim. İttifak yok. Ha, körüm yemin ediyorum. İlişkiler, hükümet. Monarşi, biz neyiz? Faşizm ha. Bakarız ona ya. Paramız olsun. İleride. Şimdi asker yığacağız. Biz böyle hiçbir şey yapamayız bu adamlara. Şu an paramız olsa da yağmıyoruz gibi duruyor asker. Nüfus yok yani, baksana. Para var. 66 Adem. <laughs> Adem koyduk. Gelecekte başkentimizi nereye yapalım hocam ya? Bu Orta Asya'da Ötüken ama nerede? Hadi bul Ötüken'i de yapalım da. İyice para bitti. Biz bir yerden şu ikisini savaştırırız. Tamam. Bu ikisini de buna savaştırırız. Ufak devletler en sevdiğim. Sen bakarız yani, ufak devletlerle uğraşmayacağım. Para ver. Ne yaptık bunlar? 31. İttifak. Biraz daha eleştirelim. Bu ne? Bilmiyorum. Biraz daha asker basalım hocam.
Para yetmiyor abi. Yetmiyor. Para yetmiyor. Şimdi biraz daha el geçelim böyle. Ordu bakımı azalt. Maliyeti. Büyüyoruz ha. Değil mi? Gelişiyoruz. Japonları da size düşman etsek. Ha. Bundan. Ne yaptık? Oo, ilişkiler ne hayırdır? Tamam, az bir şey kalmış işte. Hükümet var bir. Değişir mi o? Hükümetten dolayı sıkıntı 4 kalmış çünkü. Boşuna para harcamıyor. Güzel. Çok güzel hocam. Müthiş. Sen şu ufak devletleri toparlaman lazım abi. Bak şimdi. Ticaret talep ediyorsun. Tamam, savaş ilan et abi diyorsun. Az bir para veriyorsun. Bak nasıl Sivas ilan ediyor. Savaş ilan ediyor. Toparla bakın. Sayemde ticaret. Savaş ilan et. Şunu da toparla. İlk bir zorlanıyor ama alıyor sonra. Ticaret. Savaş ilan et. Senin güçlü olman lazım ya. Koma, koma gene koma. <laughs> Kim bu? Bana ne? Koma gene koma. Çin'den önce ikimiz 3 şunu da araya katsak toparlamamız yok mu bunun? Bakayım. Sınır komşusu olabiliyoruz mu? Bas hocam, asker bas. O bayağı da şey olmuş ya. Para birikmiş. Çin'den önce bir şunu tokatlayalım hocam.
Çin'i de diğer bölüm tokatlarız. Haksız mıyım? Haksızsam haksızım deyin. Sen haksızsın. Abdülhamid'i savundun. Alçak puşt. Savunmadım. Paralar gidiyor. Eriyor. Allah ekonomi de eksi baki verdiğine göre ne yapacak? Orada asker yok. Allah'ım sabır ver. Burada şey ne askeri? Sınır. Önce bak, önce başkaları savaş açsın. Bana ne? Şimdi buna para vereceğim. Ticaret. Nerede hocam? Ha. Sünnettir hocam. Savaş ilan et buna. Tokatlayacağız. Kabul ettin mi? Görün kabul ettiğini. Hani şu ufak tefek devletleri de araya sokalım. Yahudeyya. Nerede hocam ticaret? Ha. Sen de bu abi savaş ilan et hocam. Ettin mi? Şimdi. Sizler de bir savaş ilan edin. Ticaret. Savaş hocam. Savaş. Nerede? Ticaret. Sen de savaş ilan et. Burası böyle. Sen de bir kuzeyden de al bakın buna. Ticaret. En son sen de al hocam. Herkes hazır mı? Tamam, şimdi ben girebilirim. Ya bu oyunda cidden öyle tek tek uğraşmak istemiyorum. Sıkıldım artık yani defalarca aynı şeyi yapmaktan. En son işimi garantiye alayım. Gerekirse az kazanayım da öz kazanayım. Kafasındayım, ayıkayım mı? Şimdi biz bir tokatlayan bunları. Tokatçı Doğukan'dan ayırma. Oh, Allah bereket versin. Bereketini görelim. İslamabad var, belki oraya yaparız. İslamabad. Buraya al. Buraya al. Buraya al. Heh. Burada kalabalık gelmişler arkadaşlar.
Neredesin? Gel. Sen orayı savun. Sen burayı savun. Sen buraya gel. Birazın oraya gitsin. Biraz burada kal. Bizi işten fethedecek ya. Hayırlısı. Sen gel bunu al hocam buradan. Hı. Müthiş. Orada ordular varmış arkadaşlar. Hemen orduları bu yanına sürdürelim. Bizim ordular da hep orada kaldı. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Bırakasım var şu an. Bak şuna. Yeter bu benim ele geçirdiğim yani. Allah bereket versin. Bir ülkenin amel defterini kapattık az önce. Ha benim orada ordum yok. Ne yapacağım? Ne yapılabilir böyle bir durumda? Alabildiğini al hocam şöyle. Ordusu olan kendini savunur zaten. Bana ne? Ben ne yapabilirim? Şöyle dalın hocam. Oh, ele geçirdiler bizi. Onlar toparlanıyor ha. Allah. Toparlanıyorlar. Ha buraları Allah. Bart mısın? Ha part. Part 2. Sonra da ordum burada, adamlar orada. Ha cidden enteresan şeyler ya. İyi gelin hadi şuraya gel. Gel buraya. Sen de buraya gel.
Bütün askeri var. Ne yapabilirim ki ben? Sen al buraları bak. Ben alırım diye utanıp çekiniyorsan hiç vallahi ayıp edersin. Allah fethediye. Ürer oğlum, ürer bak. Üretmeyin şu adamı. Ürüyor bak. Kendi toprağı diye asker basıyor. Sevmedim. O kadar adam devreye soktuk. Yine uğraşıyorsun. Sevmiyorum şimdi ordu bas bilmem ne. Uğraşacağım. Neredesin? Hah. Bakalım ne numaralar var sizde. Aferin. Hadi yanınızda şu cepheye gitsin. Ama Allah öğrenmiş ya. Tam yetişiyor vallahi ha. Dört bir yanı çevrili adamları. Bastık bakalım gelirlerse. Aferin la. Senin benim toprağım yok. Yeter ki şu adam da alak artık yani. Sünüp de duracak şimdi. O sen oraya gittin, ben buraya geldim, bir sürü uğraş. Aferin la. Vallahi yeniyoruz ha. Şurada alsanız oğlum şurayı. Heh. Ne oldu? Şu Allah orada alınabilecek yer var. <laughs> Lan şunu al lan. Heh. Kuzeyleri alalım. Neden? Çünkü kuzey bize daha uygun yani. Tamam. Güneyleri siz toparlayın. 5, 4. Şunu ver. Şey aldık mı? İslamabad. Kendi iyi yerleri almışız hep. Kaydet. Güzel böyle. Kaç bu? 9. Şunu ver. Bunları al. Şunu ver. Şunları al. Aa, yeşile kaptırdık la. Te. Oğlum git buradan bir yer al. O ne? Ha? Güzel. Müthiş abi. 10 numero. 208 vilayet. O da 203 olmuş. Güzel. 200, 200, 400. Bu da 400 işte. Öyle. İşte hep büyü. Buralara doğru büyü sen kocaman ol. Şunu ikimiz ne yaparız? Bir şey yapamayız şu an. Bir şey yapalım. Eyalet kârı yapalım. 50, 50, 44 de. Hadi neyse. Para yok. Neden? Nüfus az vilayetler olacak. Neden yani? Şöyle bak, buralar kalabalık. Buralar değil. Değil kalabalık. 43. Yavaştan bitirelim ya. Bugünlük yetmez mi bu kadar? Ha? Şunları bitireyim. Hemen videoyu da kapatalım artık.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölüm belki şurayı toparlarız. Burayı toparlamayı düşünüyorum. Bunları falan sokarım devreye diyeceğim de burada bir ülke vardı. Artık yok galiba. İşte yapacağız bir şeyler. Hayırlısı. Kaydoldu kendiliğinden. Tamam madem kaydolmuş. Hadi eyvallah arkadaşlar.